Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte küçüklük videolarımı, ay, küçüklük resimlerimi size göstereceğiz. Akşam sizi kuaför işi bekliyor. Bir tane şey size böyle bir şey göstereceğim. Aslında yapımı çok kolay. Ve saçlarını ıslatıyorsunuz falan. Hafif ama çok hafif. Neyse, videomuza başlayalım. Nerede benim bir yaşındaki resmim? Ha, buldum. O bir yaşındaki resmim.
Daha diyeceğim.
Bu. Bu da iki yaşındaki resmim. Bakın burada bir yazıyor ama tersine. <laughs> Bu da iki yaşındaki resmim. Şunun tipine bak. Ay, saçlarına baksanıza. Kendimi sanıyorum. Neyse. Üçüncüye geçelim. Üçüncüye geçiyorum. Üçüncü resmim bu. Saçlarıma çok uydu baksanıza. Ay nida dur yapma, video çekiyorum. Saçlarıma çok uydu baksanıza. Bunlar kardeşimin bu arada, benim değil. <laughs> Saçlarımla diyorum ama. Nerede ya? dört yaşındaki resmim. Dur bakın şuradan göstereyim. Tipine bak.
Ama bu arada boyu giydik işte.
Yok, çizmedim. Evet, bu benim resmim.
Yok, giydik işte.
Hayır, ben bunu şimdi çizdim. yedi yaşındayım ya.
Biliyorum zaten.
Evet, bu dördüncü resmim.
Burada giydik işte.
Dördüncü resmim. Bu da beşinci sürprizim orada. Bu burada beş yazıyor. Bu da yaşında yazıyor ama ters olduğu için durun şöyle bir. Ay olmadı. Neyse olmadı ama bu benim. Evet, son iki resim kaldı. Bu da altıncı resmim. Böyle, bu da yedinci. Şurada yedi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay. Evet arkadaşlar. Ee, akşam şey için unutmayın. Kardeşim size bir şey atmış. Ee, şey, ilk abone olan ya da like at, like atan kişiye bunu hediye edeceğiz. Değil mi?
Evet.
Evet, bunu sizler için yapmış. Bakın şöyle. Eğer istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Tiki bir kadrodan aklımda böyle bir yoldu kadar.
Bunlar taçtan çıktı.
Sonra bir kar bir yoldu kadar. O bu arada diyor.
E, o kiraz. Evet kiraz. Bakın şunu diyor. Nerede lan o? Ha, burada. Kiraz. Evet, al bakalım bunu. Sakla sen bunu.
Burada da bak yer var. Çok dikkat yer.
Evet, o kadar var. Gö gösterdim. Evet. Ah.
Havuç da var ama havuç çok güzel.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.